altı kilo. Gel bakalım çocuğum. Hoppa. Nasıllar?
İyi de hocam bunun e, senenin altında da var bak.
Hı, söyledin, evet, bakacağım.
Hı hı.
Ne yiyor bu evde?
Normal e, kuru mamayla yaş mama.
Bu biraz alerjik duruyor.
E, hmm.
Şişkinlikler de alerji duruyor. Yaş mamayı çok mu yiyor?
E, e, evet bazen çok veriyorum.
Onu biraz azaltalım, olur mu?
Tamam.
Çene altı bayağı kötü olmuş. Kristalin vardı sizde. O spreyi kullanın.
Hemen hı hı, kullanıyoruz hocam.
Bir de hatta biraz enfektif olmaya başlamış bir şey de kullanın. Furasin, fusidin, o tarz bir şey varsa onu da kullanın biraz, olur mu? Şurası bayağı düğüm düğüm olmuş.
Hı, evet hocam.
Alerjik yani.
Hı hı.
Başka bir yerinde var mı?
İşte kilolu var. Bir de o.
Kilosu vardı.
Bunların hepsinde e, diş e, dişlerinde şey vardı biliyorsunuz. Aynı bunda da oldu. Bu geçti galiba.
Hastalık mı?
Ha, evet hocam. Bunun kardeşi dışarı çıktı ya ondan beri de biraz miyavlıyor her akşam.
Hmm. O da mı çıkmak istiyor?
Ona yok o gitti ya o gitti diye a- miyavlıyor. Onu çok seviyor bu.
Hap yutuyordu reis, değil mi?
<laughs> Yutuyor.
Yok. Kepaze neredeymiş? Hop. Hı. Dişi güzel. Alınan hariç geriye kalanlar güzel.
Her gün tarıyor yani böyle.
Çok pire çıkıyor muymuş?
Ha, çıkıyor bazen hocam böyle.
Yumurtaları var ama kendisini göremedim ben.
Hmm.
Bakayım. Ayrı kalacaklar biliyorsunuz. En az dört saat.
Aha. Evet evet hocam.
Buraya da siz dokunmuyorsunuz dört saat, değil mi?
Aha.
Evet. Bakalım. Oo. Kavga mı ediyorlar?
Hı hı, kavga ediyorlar.
Çok mu?
Şimdi kavga ettiler.
Yok, bu yara ne zamandır var?
Ee, yeni oldu işte sabahleyin koydu diyor hanım. Ee, yeni yaptı onu.
Ne kadar korkuyorsun? Hı? Korkak mısın sen? Neden? Bu bir kilo dört yüz otuz beş. Ensesinde yara olan.
Evet.
Gel bakayım sen de. Bu da bir kilo sekiz yüz otuz. dört yüz gram var aralarında yani.
Evet. Şu, bu çok yaramaz hocam. Bu dövüyor. Bu.
Bu ne yapıyor? Dövüyor.
Hı hı.
Niye dövüyorsun kardeşini? Ayıp değil mi?
Beraber kalıyorlar. Beraber kalırken dövmüyor. Böyle olduyken dövüyor.
Hmm. Bunun başka bir yerinde var mı böyle yaralar?
Vallahi dişlerinde var. Başka işte.
Dişleri güzel bunların.
Hmm.
Ne oldu? Benim bir ışığı kapatır mısın? Enfeksiyon da var ama biraz mantar da var. İkisi beraber üremiş şey çeviririz.
Hmm, evet. Aynen. Hepsinde desen alacağım.
Buna bir antibiyotik de yapacağım o yüzden.
On. Hı hı.
Enfeksiyonu, buradaki enfeksiyon azalsın diye. Bir de evde şey, kristalin bunu da sıkacağız, temizleyeceğiz.
Tamam. Tamam.
Bir tane daha krem yazacağım, onu da kullanacağız. Tamam.
Tamam hocam. Ha, evet evet. Hepsi ayrı yerde. Tek e, bir tek e, bunlar büyük ya. Büyük olduğu için dışarıda duruyorlar.
Hangileri?
Bunlar büyükler.
Reis mi?
Evet.